Doğumdan sonra cinsellik, anne olmanın cinsel boyutunu anlamak. Merhaba anneler ve anne adayları. Bugünkü videomuzda birçok yeni annenin endişe duyduğu bir konuya değineceğiz. Doğumdan sonra cinsellik. Doğumdan sonra cinsel hayata ne zaman ve nasıl dönülebileceğini, bu süreçte nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve anne olmanın cinsel boyutu hakkında konuşacağız. Doğumdan sonra cinsel hayata dönüş. Doğumdan sonra cinsel hayata ne zaman dönebileceğiniz, doğum şeklinize, iyileşme sürecine ve duygusal durumunuza bağlı olarak değişir. Normal doğum, genellikle altı sekiz hafta sonra cinsel ilişkiye girebilirsiniz. Sezaryen, daha uzun bir iyileşme süreci gerektirir. Doktorunuzla sekiz on iki hafta sonra cinsel ilişkiye girip giremeyeceğinizi konuşmanız önemlidir. Doğumdan sonra cinsel ilişkiye girerken dikkat edilmesi gerekenler: vücudunuzu dinleyin. Acı veya rahatsızlık hissediyorsanız durun ve doktorunuza danışın. Yeterince nemlenin, vajinal kuruluk doğumdan sonra yaygındır. Su bazlı kayganlaştırıcı kullanabilirsiniz. Sabırlı olun, cinsel isteğiniz doğumdan sonra hemen geri dönmeyebilir. Bu normal bir durumdur. Kendinize ve partnerinize zaman tanıyın. Açık iletişim kurun, partnerinizle duygularınız, endişeleriniz ve istekleriniz hakkında açıkça konuşun. Destek alın. Doğumdan sonra cinsellikle ilgili endişeleriniz varsa doktorunuzdan veya bir aile danışmanından destek alabilirsiniz. Anne olmanın cinsel boyutu. Anne olmak, cinsel hayatınızı birçok yönden etkileyebilir. Vücudunuzda değişiklikler meydana gelir, yeni sorumluluklar alırsınız ve öncelikleriniz değişir. Vücut değişiklikleri. Doğumdan sonra vücudunuzda bazı değişiklikler olabilir. Bu değişiklikler sizi rahatsız ediyorsa partnerinizle açıkça konuşabilirsiniz. Yorgunluk. Yeni doğanla ilgilenmek çok yorucu olabilir. Cinsel ilişkiye girmek için enerjiniz olmayabilir. Bu durumda partnerinizden destek alabilir ve kısa uyku molaları verebilirsiniz. Zaman yönetimi. Cinsellik için zaman ayırmak zor olabilir. Partnerinizle planlama yapabilir ve birbirinize zaman ayırabilirsiniz. Yeni rol ve sorumluluklar. Anne olmak yeni bir roldür ve yeni sorumluluklar getirir. Bu rolü ve sorumlulukları partnerinizle paylaşarak cinsel hayatınızı dengeleyebilirsiniz. İletişim ve anlayış. Anne olmak cinsel hayatınızı etkileyebilir. Partnerinizle açık ve dürüst bir şekilde iletişim kurarak bu süreci daha kolay atlatabilirsiniz. Unutmayın, anne olmak cinselliğinizi bitirmek anlamına gelmez. Biraz sabır, anlayış ve açık iletişim ile anne olmanın cinsel boyutunu da keyifli bir şekilde yaşayabilirsiniz. Bu videoda yer alan bilgiler tıbbi tavsiye niteliği taşımamaktadır.
Herhangi bir sağlık sorununuz için doktorunuza danışmanız önemlidir. Yorumlarda doğumdan sonra cinsellikle ilgili aklınıza takılan soruları sormaktan çekinmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.